Avcunun içine ne sığdırabilirsin? Ben dünyayı sığdırdım. Ve yumruğumu sıktığım zaman bütün dünya bunu hissederdi. Milattan önce 100, Roma toprakları. Zavallı annem kimi doğuracak olduğundan habersiz normal doğumu beceremem. Doktorlar tek çare olarak annemin karnını kesip beni dışarı çıkarmışlar. Böylece adım kesilip alınan konmuş. Benden sonra bu doğum sistemine benim adımı vermişler. Amcam Marius Sulla'yla kanlı bir iktidar mücadelesine girdi. Roma'yı bilirsin. Entrikalar, ihanetler. Amcam ölünce Sulla Roma'nın sahibi oldu. Ben de sağlam bir düşmanım. Elimdeki her şeyi aldı. Mirasımı, karımı, yetkilerimi. Anadolu'ya kaçıp asker oldum. Midilli kuşatmasında gösterdiğim başarı sayesinde meşe yapraklarından yapılma antik Roma tacını aldım. Ve peş peşe gelen askeri başarılarım sonucunda Roma komutanı ilan edildim. Sulla'nın ölümünün ardından Roma'da arabuluculukla üçlü yönetim sistemini kurdum ve İspanya'nın valisi oldum. Mısır Kraliçesi Kleopatra, dünyanın gördüğü en cesur, en zeki kadınlardan biri. Büyük bir aşk yaşadık. Roma'ya döndükten sonra diktatörlüğümü ilan ettim ve böylece her şey hızla çözülmeye başladı. Politik oyunlar ve senatonun saçma baskısı olmadan. <laughs> Borçları azalttım, takvimleri yeniden düzenledim. Bir ayı 31, ardından gelen ayı ise 30 gün olarak hesapladım. Ve tabii kendi doğduğum aya da kendi adımı verdim. Sonrasında senatodan çıkarları bozulan bir grup hain bana suikast düzenlediler. Bu gözlerin gördüğü son kişi üvey oğlum Brutus oldu. Sen de mi Brutus? Son sözlerim bunlar oldu. Tarih beni en büyük liderlerin arasında gösterir. Peki şimdi sen söyle bakalım. Kim bu karşındaki?